Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Ben iyiyim. <laughs> Uzun zaman sonra tekrar bir vlog çekmeye başladım. Bugün 7 Mayıs 2022 ve yaz geliyor artık. Son 2 senedir şehirde Covid yüzünden birçok event ertelenmişti. Fakat bu sene artık Covid'den artık kurtulmaya başladığımız için Blue Night var. Yani Almancası Blaue Nacht. <laughs> O yüzden şehir merkezinde birçok yer ışıklı ve çok güzel. Yani her yer maviye bürünecekti. Biraz sıkıcı gelebilir başta fakat ne kadar sıkıcı olduğu umurumda değil. Biraz turlayalım şehri. Eğer çok sıkıcı olursa yemek alıp eve gideriz. Yani başka bir şey yok. Vlog başlasın o zaman. Burada gördüğünüz infoda belirli bir şekilde bilet alabiliyorsunuz. Çünkü bazı yerler bu akşam tamamen öyle bedava değil. Özel mekanlar yaratmışlar ve bu mekanlara girebilmeniz için bilet almanız gerekiyor. Fakat ben bilet alacak mıyım? Tabii ki de bilet almayacağım. Çünkü o kadar para harcamak istemiyorum. Çünkü gerçekten son günlerde MP3'üm bozuldu, telefonumun ekranı bozuldu ve başka bir şeyler daha oldu, dişimle ilgili falan. Fakat bunları şu anda konuşmak istemiyorum. Bugün şehrin biraz tadını çıkaralım. Çünkü uzun zamandır vlog çekmedim ve bütün hafta çok yorgun bir şekilde çalıştım. Sesim ne kadar net geliyor bilmiyorum ama bu videoyu yüklediğimde muhtemelen bunu göreceğiz. Ne kadar net ve ne kadar iyi çekildiğini en azından. Etrafta inanılmaz ama inanılmaz güzel kalabalık insanlar var. Uzun zaman sonra, çok uzun zaman sonra maske olmadan bu kadar rahat bir şekilde yürüyebildiğimi hissediyorum. Biraz çekiniyorum, hani hasta olmak istemiyorum ama anyway.
Penso che un sogno così non ritorni mai più. E dipingevo le mani e la faccia di blu.
Bu arada bisikletimi Büyük Müller'in arkasında bir yere park ettim. Unutursam bu videoda açıp izlerim diye düşünüyorum. Aslında beklediğim gibi değil. Yani benim beklediğim tabii ki neydi? Böyle inanılmaz bir kalabalık, inanılmaz her yerde müzik yapılıyor, her yerde ciddi bir event ama işte Almanya her zaman olduğu gibi yani böyle çok bir bok beklememek lazım. Bu arada saçım nasıl? Ben saçımı artık Head and Shoulders'la yıkıyorum fakat buna rağmen dışarı çıkmak için ya da saçıma bir şekil verebilmem için böyle elimle böyle <laughs> saçıma bir şekil verebilmem için sürekli bir paste falan sürmem gerekiyor. O yüzden de hani paste sürmeden dışarı falan çıkmıyorum by the way. Ama neyse, biz biraz şehir merkezinde daha dolaşalım. Güzel bir şey var mı? Yok yani böyle çok beni çeken ya da bana ilgi gösteren ya da beni heyecanlandıran bir şey göremiyorum. Ama arkadakine aşık olduğumu itiraf edebilirim bir şekilde. Anyway. Fakat pek de bir şey yok yani. Böyle beni çok şaşırdığım, hani böyle görmek istediğim bir şey yok mesela. Sadece karşıdaki manzara efso. Ama bunu da zaten diğer videolardan ve vloglardan bir şekilde biliyorsunuz en azından.
Her neyse. Beklediğim gibi değil dediğim gibi. Yani şehir merkezinde böyle ciddi bir kalabalık var ama öyle her yerde bir event, bir canlı müzik falan bir şeyler yok bu arada. Ama neyse, çok da artık şey yapmıyorum yani. Saçımla ilgilensem çok daha mantıklı olacak sanki benim için. <laughs> Anyway. <laughs> Acaba insanlar telefonda biriyle konuştuğumu ya da sadece vlog mu çektiğimi düşünüyor? Bunu da merak etmiyor değilim ama so what the fuck the people, you know? You don't fucking care. Nobody's. Her neyse. Hadi öptüm aşkım. Devam edelim ama belki bu videoyu yarına kadar devam ettirebilirim çünkü bir bok bulamıyorum şu an. Çekebilecek bir şey yok aman tanrım. Sizi lanet olası pislikler. Sussana be kadın. Bu arada her yerde Suriyeliler var. Şaka yok. İnsan insandır, bana ne? Her ırktan insan var. Sadece şaka yapıyorum gerçekten, yoksa umurumda değil. İnsanların nereli olduğu ya da nereli olduğunun ne önemi var? Hepimiz insanız sonuçta, değil mi? Irkçılık yapmanın ne anlamı var? Tamam, bazen bir ırka sinirlenebiliriz ve küsebiliriz ama bu onun bütün ırkını karalayacağız ve onu saçma sapan bir şekilde yargılayacağız anlamına gelmiyor sonuçta. Ha, buna hakkımız yok zaten. By the way. Bu arada kiliselere maskesiz girebilirsek girmek istiyorum. Çünkü nasıl bir event ya da nasıl bir belki de bir canlı müzik vardı, bir şeyler yakalarım bilmiyorum. Ama bunun yanı sıra girmek istiyorum doğrusu. Ama umarım ücretsizdir. Çünkü para vermek bu akşam 0 euro ile eğlenmek istiyorum arkadaşlar. 0 euro. You understand me? Event'e giremedim. Kapıda bir şeyler anlattı Almanca, ben anlamadım. Bir bileklik satın almamız gerekiyor galiba içeri girebilmek için ya da her 20 dakikada bir event yenileniyormuş. Fakat buna rağmen ben tekrar kiliseye girmek için böyle bir şey yapmak istemiyorum. Çünkü 20 dakika içeride kalmak benim için zaman kaybı olabilir diye düşünüyorum. Ama içeride gerçekten iyi bir etkinlik olduğunu da gerçekten tahmin ediyorum by the way. Bu tarafa geldikçe yani tamamen böyle aslında gecenin çökmesini bekliyorlar anladığım kadarıyla. Çünkü gece çöktü. Böyle neden kamera sürekli götüme giriyor anlamış değilim ya. Gecenin çökmesini bekliyorlar ve gece olduğu zaman da şehrin bütün ışıklarını mavi yakacaklar. Fakat bunun için önümüzde biraz daha zaman olduğunu düşünüyorum. Çünkü saat daha erken ya, 8.30, havanın kararmasına bir saat falan var. Ya bir saat burada oyalanır mıyım? Bu arada LGBTQ bilmiyorum. Oyalanmak istemiyorum çünkü hani bir kafede oturup bir şeyler içebilirim aslında. Ama kilise dışarıdan gerçekten by the way çok güzel görünüyor. Bunu görmenizi istiyorum doğrusu. Bu arada ciddi bir şekilde son zamanlarda hayatımda gerçekten kontrol edemediğim ve kontrol dışına çıktığını düşündüğüm bazı şeyler olmaya başladı ve bu beni gerçekten çok yıpratıyor artık. Yani yıpranmanın da bence eşiğine geldiğimi düşünüyorum. Bir şeylerin sürekli ters gitmesi ya da bir şeylerin sürekli bozulması Beni gerçekten ama gerçekten deli ediyor ve bu deli etme durumu gerçekten artık beni yıprattığını düşünüyorum. Bu durumdan artık kurtulmaya ihtiyacım var ve bunun artık nasıl bir kurtuluş olacağını falan da bilemiyorum. Hani bu bir kurtuluş mu ya da bu kurtulma şekli mi? Ama bütün buna rağmen artık gerçekten sürekli ama bir parçanın diğer parçaya rağmen kötü bir parça olması ve o parçayı sürekli bulamamam ya da kaybolması benim için gerçekten çok sıkıcı olabiliyor bazen. Konuştuğumda kameraya bakmıyor olabilirim çünkü etrafta çok fazla insan var ve gözüm bazen dalabiliyor. Çünkü her gün de videoda vlog çekmiyorum by the way ama artık yazın geldiğini hissedebiliyoruz. Çünkü geçen sene de Mayıs ayında sadece bu ceketle dışarı çıkmıştım ve gerçekten hani havanın iyi olduğunu ve iyi hissettiğini falan düşünüyorum bu arada. Ama bütün bunlara rağmen bakıldığında hayatın gerçekten benim için son zamanlarda, diğer insanlar için gerçekten umurumda değil ama benim için gerçekten bir şeylerin çok kolay olmadığını düşünüyorum. Ve bu kolay olmama duygusu benim için gerçekten çok yıpratıcı olabiliyor bazen. Ama anyway. Az önce bir kadınla tanıştım. Kocası İranlıydı ve bana resmen kocasının yanında yavşadı. Bu arada gözaltı torbalarıma bakar mısınız? Çünkü az uyudum ve uykusuzum. Gerçekten kadın kocasının yanında benimle böyle iltifatlar, konuşmalar, ya çok açık görüşlü ve open bir çifti ya da kocasından artık sıkılmış. Çünkü kocası da biraz böyle olgun yaşlarda bir tipti. Ve bana dedi ki İranlılara çok benziyorsun dedi. Ben de İranlılar çok yakışıklı biliyor musun dedim. <laughs> Ve <clears throat> nedeni anlamadım bir halde. Onların yanında böyle boğazım sanki bir şey kaçtı ve su içme ihtiyacı hissettim. Çok korkunç bir duyguydu. Bir daha bunu yaşamak istemiyorum gerçekten. Ama anyway. Arkadaşlar bu arada hava karardı neredeyse ve ben bir şey göremiyorum. Hani bir şey yok yani. Bir sik yok. <laughs> Affedersiniz. <laughs> O yüzden eve gitmeyi daha makul buluyorum şu anda. En azından bu durumda. Eve gitmem daha iyi. Ya da biraz bir 5 dakika daha bekleyeyim. Belki event başlar, bir şeyler olur ama pek artık bir şeyim kalmadı yani bununla ilgili. Pek bir sabrım da kalmadı doğrusu. Yani yok çünkü gerçekten böyle bir şey yok. Wow. Bayağı mükemmel. Wow.
Wow. Çok yaşa. <laughs> Ya bırakıp seyretmek istiyorum, o kadar iyi ki. Wow, wow, wow. Çok iyi, gerçekten çok iyi. Tanrım, Chihuahua cinsi ben. Az önce event bitti arkadaşlar ve ben ışık bulmaya çalışıyorum. Gerçekten beklediğime kesinlikle değdi. Mükemmel ötesi bir ışık gösterisiydi. Şu anda eve gidiyorum zaten. Ve inanılmaz bir şeydi. Gerçekten beklediğime hani Literally değdi diye düşünüyorum. Gerçi burada kamera çok kötü çekiyor ve ışık gerçekten çok kötü. Ay! Adam beni içime girdi. Gerçekten beklediğime değdiğine inanıyorum. Müthiş bir geceydi. Işık gösterisi mükemmel ötesiydi. Hayatımda gördüğüm en en güzel ışık gösterisi diyebiliriz buna. İnanılmaz eğlendim. Sanki kilise böyle sağa sola yatıyor ve yıkılıyor gibiydi. Şimdi eve gitmeye çalışıyorum. Umarım eve gidebilirim. Çünkü inanılmaz kalabalık. Ama gerçekten en en mükemmel ışık gösterisi diyebilirim bence şu ana kadar. Hani Münih'ten sonraki, Münih'teki de mükemmeldi fakat buradakini çok daha yakından görebildiğim için benim için ekstra daha güzeldi. Eğer izin verirlerse eve gitmek istiyorum by the way. Ama gerçekten müthiş ötesiydi. Ama gerçekten excuse me diye. İnanılmaz ama gerçekten mükemmel ötesiydi. Ve insanlar eve gitmeme izin vermiyor şu anda. Ama ben gitmeliyim çünkü bu video burada devam ediyor arkadaşlar. Eve gitmem gerekiyor çünkü. Bir arkadaşıma bira sözüm vardı. Bira içtikten sonra event de bitti. Gece burada devam etmiyor. Ama ben belki video çekmeye devam edebilirim. Bunu bilmiyorum. Biz tekrar videonun gece kalan kısmında devam ederiz. Ciao. Sonraki metro
Nee, ich habe jetzt auch keine Lust, so lange zu stehen.
Ay lanet olsun, ışık devam ediyor. Aman Tanrım, şu anda inanılmaz kalabalığa kaldım ve yürümekte gerçekten çok zorlanıyorum. Eve nasıl gideceğim bilmiyorum. Çünkü inanılmaz bir kalabalık var. Aman Tanrım. Ama anyway, çok yavaş da olsa bir şekilde ilerliyor en azından. Hani bu da bir şey. Çünkü sonuçta en azından bu da olabiliyor. Ama gerçekten eve gitmem herhalde bir yarım saatten fazla sürecekmiş gibi geliyor bana şu anda. Merhaba. Ve bu kalabalıkta yürümek gerçekten bazen çok canımı sıkabiliyor. Şunun tatlılığına baksanıza. <laughs> Anyway. Umarım çantamdan bir şey çalmazlar çünkü gerçekten çok üşeniyorum. Yani bunu yaşamak istemiyorum doğrusu. Ve gerçekten ışık gösterisi şu ana kadar izlediğim en iyi LED gösterisi olabilirdi belki de. Diğerlerine kıyasla gerçekten mükemmel ötesi bir şeydi. Ve Gerçekten dediğim gibi bisikleti alıp eve gitmem bir uzun süre sürecek gibi geliyor bana şu anda. Eve gitmek istiyorum, aman tanrım. Zamandır bu kadar kalabalıkta kalmamıştım. İstanbul'a gittiğimde bile İstiklal Caddesi bu kadar kalabalık değildi. Ve gerçekten umarım hasta olmam diye düşünüyorum. Çünkü hasta olursam gerçekten kendime çok sinirleneceğim ve tekrar hasta olmak istemiyorum kesinlikle. Ve buna rağmen bir şeylerin artık tamamen geç eve gitmek istiyorum. Belki de evde fuck buddy falan gelir. Bir şeyleri daha farklı yönden görebilmeniz için şöyle söyleyeceğim en azından. Işık gösterisi 9.30'da başladı ve sadece 10 dakika sürdü. Ve insanlar bütün buna rağmen 10 dakika o ışık gösterisini görebilmek için dakikalarca ayakta bekledi ve inanılmazdı bence. Demek ki devletin biraz para ayırıp ya da bütçe ayırıp insanları biraz mutlu etmeye çalışması böyle bir olanak olduğunu düşünüyorum. Şu anda şehir merkezinin ortalarında bir yerdeyim ve bisikletimi büyük kilisenin yanına park ettim. Muhtemelen onu alana kadar, yani bu kalabalıktan kurtulana kadar daha çok vaktim var gibi geliyor bana. Ama bir şey merak etmiyor da değilim. Bu kadar kalabalıkta hayatımın aşkı burada mı acaba? Seni lanet olası pislik, karşıma çıksana. <laughs> Gerçekten artık yani ayaklarımı hissetmiyorum ve bir an önce bisikletimi alıp eve gitmek istiyorum diye düşünüyorum. İşin komik kısmı bazı insanlar, çok bazı insanlar ama maske kullanmışlar ve bunun çok aptalca bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü maske kullanmanıza gerek yok hani. Zaten hepimiz öleceğiz diye. En azından bu videoyu kaydedip ileride gerçekten hayatımın aşkı bu videoda mı ya da değil mi onu görmek istiyorum. Ve bir şey daha söyleyeceğim. Mutlaka bu eventten sonra bir şeylerin daha farklı görüşmesi için bir şeyler ne kadar küçük de olsa bozulduğu zaman onları yerine getirmeye çalışacağım. Şükürler olsun şu anda daha rahat yürüyebiliyorum. Sonunda o kalabalıktan çıkabildim. Hala arkamda müthiş bir kalabalık var. Beklediğime değdi mi? Evet, kesinlikle değdi. Çok güzel bir ışık gösterisiydi ve mükemmel eğlendiğimi düşünüyorum. Fakat şimdi bisikletimi atlayıp eve gitmem lazım. Video burada devam edecek. Biz de devam ettirmeye devam edeceğiz yani video bu şekilde hala. Kapatıyorum. Tuvalete yetişmem lazım. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bye. Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Ben iyiyim.
<laughs> Uzun zaman sonra tekrar bir vlog çekmeye başladım. Bugün 7 Mayıs 2022 ve yaz geliyor artık. Son 2 senedir şehirde Covid yüzünden birçok event ertelenmişti. Fakat bu sene artık Covid'den artık kurtulmaya başladığımız için Blue Night var. Yani Almancası Blaue Nacht. <laughs> O yüzden şehir merkezinde birçok yer ışıklı ve çok güzel. Yani her yer maviye bürünecekti. Biraz sıkıcı gelebilir başta fakat ne kadar sıkıcı olduğu umurumda değil. Biraz turlayalım şehri. Eğer çok sıkıcı olursa yemek alıp eve gideriz. Yani başka bir şey yok. Vlog başlasın o zaman. Yanında gördüğünüz infodan belirli bir şekilde bilet alabiliyorsunuz. Çünkü bazı yerler bu akşam tamamen öyle bedava değil. Özel mekanlar yaratmışlar ve bu mekanlara girebilmeniz için bilet almanız gerekiyor. Fakat ben bilet alacak mıyım? Tabii ki de bilet almayacağım. Çünkü o kadar para harcamak istemiyorum. Çünkü gerçekten son günlerde MP3'üm bozuldu, telefonumun ekranı bozuldu ve başka bir şeyler daha oldu, dişimle ilgili falan. Fakat bunları şu anda konuşmak istemiyorum. Bugün şehrin biraz tadını çıkaralım. Çünkü uzun zamandır vlog çekmedim ve bütün hafta çok yorgun bir şekilde çalıştım. Sesim ne kadar net geliyor bilmiyorum ama bu videoyu yüklediğimde muhtemelen bunu göreceğiz. Ne kadar net ve ne kadar iyi çekildiğini en azından. Etrafta inanılmaz ama inanılmaz güzel kalabalık insanlar var. Uzun zaman sonra, çok uzun zaman sonra maske olmadan bu kadar rahat bir şekilde yürüyebildiğimi hissediyorum. Biraz çekiniyorum, hani hasta olmak istemiyorum ama anyway.
Penso che un sogno così non ritorni mai più. E dipingevo le mani e la faccia di blu.